Merhaba arkadaşlar, bugün size çıkmış sorulardan, ilk ünitemizin çıkmış sorulardan örnekler çözeceğim. Burada Mustafa Kemal'in hayatı ve yaşadığı şehirlerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Ve bu bilgilerden hangisinde diplomatik ilişkilerde bulunduğunu sormuşlar bize. Diplomatik ilişki demek devletler arası ilişki demektir arkadaşlar. Devletler arası anlaşmalar, görüşmeler, e, imzalanan veya e, elçiler arasıyla yapı, arasında yapılan ilişkiler diplomatik ilişkilerdir. Burada Selanik şehrinin kültürel zenginliğinden bahsedilmiş. Manastır şehrinde Avrupalı düşünürlerin e, kitaplarını okuduğundan bahsedilmiş. Yine fikir hayatının gelişmesinden bahsedilmiş. İstanbul'da da yine fikir hayatını geliştirecek gelişmelerden bahsedilmiş. Sofya'da Avrupalı devletlerin temsilcileriyle görüşmüşler ve Türklerin sorunlarını görüşmüşler. Dolayısıyla devletler arası bir görüşme olduğuna göre Sofya şehri bizim için diplomatik gelişmelerin olduğu bir şehirdir. Hatırlarsanız Mustafa Kemal elçilik yapmıştır. Evet, burada da Selanik şehri ile ilgili, Selanik şehri ile ilgili farklı inançlar ve milletler bir arada yaşamaktadır diye, diye bir vurgu yapmışlar. Hangi özellik vurgulanmıştır diye sormuşlar. Arkadaşlar inanç, dini özellik, farklı milletler, sosyal yapıdan bahsedilmiş. Askeri veya iktisadi yapıdansa hiç bahsedilmemiş. Cevabımız bir dört olacak. Dikkat ederseniz genellikle sorular Selanik ve Manastır özelinde gelecek de örneklerini göreceğiz. Bu sorumuzda ise Mustafa Kemal'in Şemsi Efendi Mektebi'nden sonra o, e, normal bir ortaokula, mülkiye gittiğini göreceğiz. Ama sonra kendi iradesiyle, kendi isteğiyle askeri okula geçtiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu özellik arkadaşlar hangisidir diye sormuşlar. Mustafa Kemal'in özelliğini sormuşlar. Kendi iradesiyle karar verdiğine göre karar alma ve okula girdiğine göre uygulama aşamasında başarılıdır diyebiliriz. Evet, karşımızda yine Selanik'le ilgili bir soru var. Selanik'in özellikleri verilmiş ve bunları sosyal ve kültürel olarak sınıflandırılmamız istenmiş. Ee, farklı milletlerin bir arada bulunması, fikir akımlarından etkilenmesi, basın yayın hayatına varlığı ve çok uluslu yapı. Ee, şimdi sosyal yapı dediğimiz zaman farklı dinlerden ve milletlerden insanların olması gerekiyor. Dolayısıyla bir ve dört sosyal özellik, e, fikir akımları, basın yayın, yani insanların kültürel ve düşünce hayatının açık olması ise kültürel özellik olarak karşımıza çıkacak. Zor bir sorudur. E, zamanında çok zorlamış bir sorudur. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum.
Evet, Selanik şehrinin yine sosyal yapısından e, vurgu yapmışlar. Ticaret ve sanayi ekonomik faaliyettir. E, gazete ve dergi okunması kültürel faaliyettir. Liman ve demiryolunun olması yine e, bağlantı, uluslararası ilişki açısından, e, ekonomik açıdan değerlidir. Farklı inanç ve milletler ise sosyal açıdan değerlidir. Dikkat ederseniz bu da yine kolay bir sorudur arkadaşlar. Evet, buradaki soruya baktığımız zaman Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği Selanik ve Manastır şehrinin Fransız ihtilalinden etkilendiğini ve ayaklanmalar çıktığını görüyoruz. E, dolayısıyla Fransız ihtilalinin milliyetçilik akımını yaydığını bilirsek eğer, ayaklanmaların da milliyetçilikten dolayı çıktığını bilirsek eğer, C şıkkını işaretlememiz gayet kolay olacaktır. Güzel bir soru da burada var. Yine Selanik'le ilgili bir soru. Liman ve demiryoluyla birçok yere bağlantılı olduğunu görüyoruz. Birçok kimsenin ziyaret ettiğini görüyoruz. Ve birçok bölgeden gazete ve derginin özellikle Avrupa'dan temin edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Hangi özelliği ön plana çıkar demiş. Eğitim, öğretim faaliyetlerinden bahsedilmemiş. E yine din ve vicdan özgürlüğünden de bahsedilmemiş. Dolayısıyla iki etki göreceğiz. Kültürel etkileşime açıktır. Milliyetçilik akımı etkilidir diye bakacağız. Dolayısıyla burada sadece milliyetçilik akımı etkilidir demek sığ kalacaktır. Dolayısıyla birçok farklı noktadan kültürel etkileşime açık bir şehirdir demek daha doğru olur. Bu sorumuzda ise Mustafa Kemal'e Manastır Askeri İdadisi'nin hangi özelliği kazandırdığı söylenemez demiş. Bakarsak ee, Mustafa Kemal Naci Bey ile tanışarak şiire merak sarmış, edebiyata ilgili, e, tarihe ilgilenmiş, tarih ilgisi var. E, yine güzel konuşmayla ilgilenmiş, hita, hitabet. Yalnız askeri yetenekleriyle ilgili bir gelişmeden bahsedilmediğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda Selanik şehrinde farklı din ve milletlerden insanların bir arada yaşadığını görmek, görüyoruz. Hangisini ortamı hazırladığı söylenemez demiş. E, farklı ve din ve milletler bir bölgenin, bir ülkenin kültürel zenginliğidir. Kültürlerin birbirlerinden etkileşmesini ve birbirlerine yeni şeyler kazandırmasını sağlar. Bu insanlar bir arada yaşadığına göre toplumsal hoşgörü gelişmiştir. E, Fransız ihtilaline karşı hiçbir sorun yaşamadan bu milletler yaşamıştır. Yalnız inanç birliği demek doğru olmaz. Herkesin aynı dine inanmasını bekleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız da A olmalıdır. Evet, bu soruya baktığımız zaman ise arkadaşlar, Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik ve Manastır şehirlerinde azınlıkların bağımsızlık için isyan ettiğini görmekteyiz. Unutmayalım ki Mustafa Kemal'in doğduğu zamanlarda bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru bağımsızlık talebinin en büyük etkisi milliyetçilik akımıyla ortaya çıkmıştır.
Milliyetçilik akımının ortaya çıktığı dönemde bunun etkili olmasını sağlayan güçse Fransız İhtilali'dir diyeceğiz. Fransız İhtilali sonucunda milliyetçilik akımı ortaya çıkmış. Bunun sonucunda da azınlıklar isyan etmiştir. Dolayısıyla soru köklerine dikkat ettiğiniz zaman hep aynı sonuca varmaktayız arkadaşlar. Evet, burada da Mustafa Kemal'in komşularının oğlunun okula giderken giydiği askeri kıyafetlerden etkilendiğinden bahsedilmiş ve bu okula bu sayede gittiğini, hatta kendi isteğiyle gittiğini görmekteyiz. Dolayısıyla mesleğini seçmesindeki en önemli faktör arkadaşlar, e, burada komşusu olduğuna göre yaşadığı çevredir. Ailesi yönlendirmemiştir. Annesi askeri okula gitmesini öncelikle istememiştir. E, bu dönemde ülkede yaşanan karmaşa ve askeri kıyafetlerin ilgisi, yani yaşadığı çevre Mustafa Kemal için en önemli etkendir diyebiliriz. Evet, güzel bir soru örneği de burada var karşımızda. Hangi özellik verilen şehirle eşleşmiyor, yanlıştır diye sormuşlar. Fransız İhtilali'nin etkisinden bahsetmişler, bağımsızlıklardan bahsetmişler, ayaklanmalardan bahsetmişler. Bu da milliyetçilik akımının etkili olduğunu gösterir bize. Çeşitli din ve milletlerle bir arada yaşamak bize farklılıklara saygıyı gösterir. Ba- kitap ve gazetenin çok okunması, özellikle Avrupa ile ilgili olanların çok okunması Batı kültürünün tanıma anlamında etkili olur. Burada ticaretten bahsetmişler, ekonomik bir şeyden bahsetmişler. Ama adalet kavramıyla ekonomi kavramı burada eşleşmiyor. Dolayısıyla bir numaralı şıkkımız yanlış olacaktır. Evet, kolay bir soru da burada karşımıza gelmiş. Hangisi Mustafa Kemal'in öğrenim hayatıyla ilgili ulaşabileceğimiz bir bilgi değildir demiş buradaki bilgilere göre. Ee, bakalım tek tek. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisini başa-, başarıyla bitirmiş. İdadi lise demekti. Lise. Ee, sonra Harp Okulu'na girmiş. bin dokuz yüz iki yılında teğmen olmuş. Sonra Harp Akademisi'ne girmiş yine İstanbul'da ve kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuş. Evet, bakalım Harp Okulu'ndan hangi rütbeyle mezun olmuştur? Ee, teğmen olarak mezun olmuştur. Bu doğru. Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek Manastır Askeri İdadisi'ne gitmiştir? Soru işareti koyuyorum. Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek kurmay yüzbaşı olmuştur? Kurmay yüzbaşı olduğu okul Harp Akademisi'dir. Mustafa Kemal hangi liseden mezun olmuştur? Manastır Askeri Lisesi'nden mezun olmuştur. Yalnız bundan öncesinden bahsetmediği için burada cevabımız B olacaktır. Buradaki sorumuzda Selanik şehrinde özgürlüklerin olduğu, özgür aydınların fikirlerini özgürce tartışabildiğinden vurgu yapılmış arkadaşlar. Dolayısıyla insanlar özgürce fikirlerini tartışabiliyorlarsa burada ekonomi ve ticareti doğrudan eliyoruz. Kültürel çeşitlilik için farklı din veya milletlerden bahsetmemişler. Dolayısıyla insanlar fikirlerini özgürce ifade edebiliyorlar diye, diye, diyelim.
Bu soruda ise Mustafa Kemal'i en çok etkileyen şehirlerden biri olan Manastır'dan bahsedilmiştir. Hangi özellik açısından daha çok etkilemiştir diye sormuş. Vatan ve Hürriyet şahit, şairi Namık Kemal'den etkilenmiş. Türkçülüğü ön plana çıkartan Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenmiş. Tarih öğretmeni sayesinde tarih bilinci kazanmış. Avrupalı düşünürlerden etkilenmiş. Yani genel anlamda baktığımız zaman Mustafa Kemal'in fikir hayatını en çok etkileyen şehir zaten Manastır'dır. Vatan sevgisi, Türkçülük, tarih bilinci ve Avrupa'daki yeni fikirlerden, hürriyet, özgürlük, cumhuriyet, demokrasi fikirlerinden etkilendiğine göre fikir hayatının gelişmesinde en önemli noktadır arkadaşlar. Yine karşımızda çıkmış ama çok kolay bir soru görüyoruz. İlk olarak okullardan hangisinde askerlik eğitimine başladığı vurgulanmış. Şöyle düşünelim. İlkokul, ortaokul ve lise. Mülkiye gördüğünüz gibi adında askerlik olmayan bir yer. Askeri, askeri, bu da ilkokul. Bunu da eledik. Geriye iki tane askeri seçeneğimiz kaldı. İdadi, lise. Rüştiye ise ortaokuldu. Hatırlayalım, Mustafa Kemal Selanik Ortaokulu'na gizlice, annesinden gizlice sınavlara girerek kazanmış ve başlamıştı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmalıdır. Evet, güzel bir soru örneği var. Uzun bir soru olması sizi korkutmasın. Soruda durum, neden ve sonuç ilişkisi kuracağız. Osmanlı'da Selanik şehrinde birçok farklı din ve millet bir arada yaşamaktadır. on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven içinde Osmanlı içerisinde bunlar yaşıyorlar arkadaşlar. Sonra Fransız İhtilali ve bunun ortaya çıkarttığı milliyetçilik akımıyla herkes bağımsız olmak istiyor. Dolayısıyla Fransız İhtilali Osmanlı'da e, isyan hareketlerinin başlamasına, Balkanlardaki devletlerin ve azınlıkların bağımsızlık için mücadele etmesine, dolayısıyla bunlar için de çatışmaya sebep olmuşlardır. Ama burada kültür birliğinin sağlanmasına katkı sağlamayacaktır deyip cevabımızı A yapıyoruz. Evet, güzel ve karşımıza çok çıkacak soru tiplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Yine çıkmış bir soru. Mustafa Kemal'in öğrenim, öğrenim gördüğü dönemde geleneksel okullar, medreseler, modern okullar, meslek okulları, askeri okullar, e, azınlık ve yabancı okulları, birçok okul tipi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu birçok okul tipi bize neyi gösterir, neyi göstermez? Birçok farklı okul tipi olması insanların fikir birliğinden, kader birliğinden, vatan birliğinden uzak olması demektir. Değişik inançlara öğrenim birliği, öğrenim sağlanmış mıdır? Evet. Eğitim alanında Avrupa'dan etkilenmiştir. Çünkü modern tarzda ve batı tarzında okullar var. Yalnız bu kadar okul tipi Osmanlı e, vatan birlik ve bütünlüğüne zarar vermiştir. Ülkede çünkü eğitim birliği yoktur arkadaşlar. Bu büyük bir sorundur.
Evet, çok soru gelen konulardan birisi de Trablusgarp Savaşı'dır. Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı, sömürgecilere karşı savaşmıştık. Trablusgarp'la ilgili iki soru tipi görürüz. Birincisi burada gönüllü subayların e, savaşa katıldığı, bu gönüllü subaylar arasında da Mustafa Kemal'in başta olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bir asker veya bir vatandaş savaşa gönüllü olarak katılıyorsa vatanını korumak için, demek ki bu kişi vatansever bir kişidir diyebiliriz. Eğer soruda bize ma-, e, örgütleyiciliği sorulsaydı, halkı örgütleme sorulsaydı o zaman teşkilatçılık, birleştiricilik seçebilirdik. Ama burada gönüllü olarak katılması vatanseverliğidir diyeceğiz. Burada da bir Atatürk'ün kişisel özellik sorusu var. Çanakkale Savaşı'ndaki başarısı Kurtuluş Savaşı'ndaki liderliğini pekiştirmiştir diye sormuşlar. Dolayısıyla bir başka askeri başarı, bir başka askeri başarıyı getirdiğine göre burada Mustafa Kemal'in askeri kişiliğinden vurgu yapılmıştır arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuzda Atatürk'ün inandığı ve doğru bildiği her şeyi söylemekte, doğru zamanda, doğru yerde cesaretle söylediği vurgulanmıştır. Dolayısıyla bu özellik hangi özellik olur diye sormuşlar. Birinci Dünya Savaşı'na girmek doğru değildir demiş mesela. Dolayısıyla cesaretli bir şekilde yeri geldikçe söylemesi onun açık sözlülüğünü bize gösterir. Son olarak Mustafa Kemal'in Şam'da görev yaptığı sırada ülkenin sorunlarını çözmek için Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduğu görülmektedir arkadaşlar. Hangisini yansıtmaz diye sormuşlar. Dikkat edelim lütfen. Ee, ülkenin sorunlarıyla ilgilendiğine göre vatansever biridir. Ee, bir cemiyet kurabildiğine göre teşkilatçı biridir. Ve insanlara bu konuda liderlik yapabildiğine göre lider biridir. İleri görüşlülük ise ileride olabilecek bir olayı mantık çerçevesinde tahmin etmektir. Dolayısıyla burada ileri görüşlülük yoktur. Cevabımız A olur. Evet, siz de diğer çıkmış soruları ben zamanla çözeceğim ama siz de indirip çözerseniz daha faydalı olacaktır. Sorular hep birbirine benzemektedir.